La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. عظم الله أجورنا وأجوركم أيها المؤمنون بمصابنا بسيدنا ومولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahümme salli ala Muhammed
اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala said, indeed Allah chose Adam, Nuh, the family of Ibrahim and Ali Imran over the worlds. Some others say that Ali alayhi salam is the fourth, when instead of his rightful position as the first. They place others who are less than him ahead of him. We have an interesting narration from Ibn Abbas that he asked Rasulullah sallallahu alayhi wa ala, is there anyone who hates Ali? How can someone hate Ali, you think? Rasulullah, he says, yes, some people who think they are from my nation, they hate him and they have nothing to do with Islam. One of the signs of those who hate Ali is they elevate people who are lower than Ali higher than Ali. <clears throat> If a person looks at history with an open mind, a clear conscience, no biasness, he would see the position of Imam Ali alayhi salam very clear. I want to refer to some incidents of Islamic history over the next few nights very briefly, and we will see that these historical events, they're narrated not only from us, from Shia, they're also narrated from Ahlul Sunnah and Sahih Sitta books, their most famous books. There's no discrepancy between these events. Knowing this, it will make our position very easy and very clear to explain on the why we choose Amir al-Mu'mineen and why we follow Ali ibn Abi Talib as the first Imam after Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi. <clears throat>
Allah-u Teala Ali İmran suresi 33. ayette şöyle buyurmakta. Şüphesiz Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini seçip alemlere üstün kıldı. Bunlar birbirlerinin soylarından gelen bir nesildir. Allah işitendir, bilendir. Bazıları da İmam Ali Aleyhisselam'ın birinci sırada olması gerekirken dördüncü sırada olduğunu söylüyorlar. Ondan daha küçük rütbede olan diğerleri diğerlerini onun üstüne yerleştirirler. Bu konuda İbn Abbas'tan gelen ilginç bir rivayet vardır. Peygamber Efendimiz'e Ali Aleyhisselam'dan nefret eden var mı diye sordu. Peygamber Efendimiz şöyle cevap verdi. Evet, kendilerini benim ümmetimden sanan bazı insanlar ondan nefret ediyorlar ve onların İslam'la hiçbir alakaları yoktur. Ali Aleyhisselam'dan nefret edenlerin alametlerinden biri de İmam Ali'den daha aşağı olan insanları İmam Ali'den üstün tutmalarıdır. Eğer bir kişi tarihe açık bir zihinde bakacak olursa İmam Ali'nin konumunun çok net bir şekilde görecektir. İslam tarihinde İmam Ali'nin konumunu çok açık bir şekilde ortaya konduğu bazı olaylar değinmek istiyorum. Bahsedeceğim tarihi olaylar hem Sünni hem de Şii kitaplarında yer almaktadır. Bu olaylar hakkında hiçbir çelişki yoktur. Bu olayları bilmek İmam Ali'nin yolunu neden diğerlerine tercih ettiğimizin açıklamamızı çok kolay, çok kolaylaştırır.
There are many things that show the superiority of Imam Ali alayhi salam, like the fact that he was born in the Kaaba. We have this, and we have that he is the first to accept Islam. Also, he was married to Fatima Zahra alayhi salam. There's so many of these things, but I want to focus on the times when Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi specifically preferred him over others. The first occasion I want to bring is the Pact of Brotherhood made in Medina between the Muhajirin and Ansar. Sheikh Jafar Subhani, he says in his book, The Message, there were differences which existed between his own supporters, the Muhajirin and the Ansar. They were brought up in two different environments. They had different cultures and they had different ways of thinking. In those, they had been fighting for 120 years amongst their tribes. They were sworn enemies of each other. And it seemed like there was no way to fix this problem and go back to stability of life. However, Rasulullah sallallahu alaihi wa overcame all of these things with a wise manner. He was ordered by Allah subhanahu wa ta'ala to establish brotherhood between the Ansar and Muhajirun.
One day he turned to his followers in a general meeting and he said, now you should become brothers of faith in pairs. One from Muhajir, one from Ansar. They became brothers. So the Prophet did this, they became brothers, but Ali ibn Abi Talib alayhi salam, he was left alone without a brother. He's wondering why. Why everyone got paired with someone except me? I don't have a brother. Then Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, he said to him, you are my brother in this dunya and in the akhirah. Subhanallah. Upon this event, Allah revealed the verse, إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ. Verily the believers are brothers. This is in Surah Hujurat, ayat 10.
Kabe'de doğması veya İslam'ı ilk kabul eden kişi olması gibi Hazreti Ali'nin üstünlüğünü gösteren pek çok şey vardır. Ancak ben peygamberin özellikle onu tercih ettiği durumlara odaklanmak istiyorum. Bahsetmek istediğim ilk olay Medine'de yapılan kardeşlik anlaşmasıdır. Ayetullah Şeyh Cafer Subhani Mesaj adlı kitabında şöyle der. Kendi taraftarlar arasında farklılıklar vardı. Muhacirler ve Ensar iki farklı ortamda yetiştikleri için düşünce tarzları ve kültürleri arasında büyük bir fark vardı. Bir de Ensar'ın iki grubu vardı. Beni Evs ve Beni Hazreç. 120 yıldır savaşıyorlardı ve birbirlerinin ezeli düşmanıydılar. Tüm bu tehlikeler ve farklılıklarla birlikte barışçıl bir dini ve siyasi yaşam sürdürmeleri mümkün değildi. Ancak Peygamber Efendimiz bu zorlukların üstesinden son derece akıllıca bir şekilde geldi. Allah tarafından muhacirler ve ensar arasında kardeşlik teşhis etmesi emredildi. Bir gün genel bir toplantıda takipçilerine döndü ve şöyle söyledi. Şimdi çiftler halinde iman kardeşleri olmalısınız. Peygamber muhacirlerden her birini ensardan biriyle eşleştirdi ve kardeş oldular. Yalnız Ali bin Ebu Talip kardeşsiz kalmıştı. Allah'ın elçisi onu kollarından tuttuğunda ve ona şöyle dediğine nedenini merak ediyordu. Sen bu dünyada da öbür dünyada da benim kardeşimsin. Bu olay üzerine ayet-i kerime nail oldu. İnsanlar birbirlerinin kardeşidirler. Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'tan korkun ki belki rahmete kavuşursunuz.
So all the young guys here, you got to pay attention because this is how you'll be able to show why you follow Amir al-Mu'mineen. People ask you, how come you don't follow others? Why do you follow Imam Ali alayhi salam? So the first thing we talked about, the pact of brotherhood. And the question we have to ask ourselves, Is if others had a higher preference than Imam Ali alayhi salam, then why did the Prophet not choose preference or show preference to them? Why didn't he choose them to be his brother? All of them were there. Why didn't he choose them to be his brother in this dunya and akhirah? Why did he choose Amir al-Mu'mineen over everybody else? <clears throat> Everybody else was there, but he chose Imam Ali alayhi salam. Anta akhi fi dunya wa akhirah. You are my brother in this world and in the hereafter. The second point, last point, is when Abu Bakr, he went to deliver the surah of Surah At-Tawbah, Surah Bara'ah, the ninth surah from Quran. It was sending this surah with him to go tell the idol worshippers in Mecca, deliver this surah. So when he went on his way to Mecca, the Prophet called him to return because Jibra'il came and informed him revelation from Allah subhanahu wa ta'ala that this mission has to be completed by someone who was from his own house. So there's divine wisdom in sending Abu Bakr to do something and then replacing him with who? With Amir al-Mu'mineen alayhi salam by the command of Allah subhanahu wa ta'ala. So this incident of returning Abu Bakr, giving the surah to Ali to proclaim to the Meccans, has a lot of implications. The first one is Ali ibn Abi Talib alayhi salam is from the family of Rasulullah. He said it has to be someone from your house. Imam Ali is Ahlul Bayt alayhi salam, proven by this incident. Second, the duties of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi can only be performed in his absence only by Ali, no one else. We sent other people, they're putting him first. They're saying that he is Khalifa from Rasulullah after his death. But this ayat shows that in the absence of Rasulullah, the only one that can manage the affairs is Ali ibn Abi Talib. He sent Abu Bakr. He brought him back. Said, no, Ali needs to do this. Third thing, a representative or successor of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi can only be selected by Allah. It can't be selected by anyone else. It has to be divine selection. It cannot be chosen by anybody here and there. Maybe we see someone is good, for example, now, but then 10 years from now, 5 years from now, they change. How many of us had friends and then they're good now, and then next year they're changing. They're someone else. Allah knows the inside of everybody. He knows their thoughts, their minds, their intentions. He is the one who should select the ruler.
The fourth thing, Ali is the most highly qualified person to represent Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, and no one better to represent him than Ali, because this is why Prophet sent him and removed others. The last thing is the important function of the head of the Islamic community, the Islamic government, is announcing the commands of Allah on this earth. And though Abu Bakr was present in Mecca, in order, he was able to do this, but he was not allowed to do this, to announce Allah's commands. Allah sent revelation and called him back to Medina, said, no, you can't do this. Only Ali ibn Abi Talib can do this. So this shows, these are just 2 points that show the superiority of Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib, who shines bright like the full moon in the sky over the stars. Inshallah, in the next few nights, we'll discuss even more events that happened that shows the superiority of Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
İnsanın kendisine sorması gereken soru şudur. Eğer diğerlerinin Hazreti Ali'den daha üstün bir tercihi varsa peygamber neden onları seçerek tercihini onlardan yana kullanmamıştır? Yüce Peygamberimiz neden Hazreti Ali'yi seçti ve o benim hem dünyada hem de ahirette kardeşimdir dedi. İkinci nokta, Ebu Bekir'e Mekkelilere Tevbe suresini ulaştırma görevi verildiğinde daha yolun yarısındayken geri çağrıldı. Melek Cibril Allah'tan peygambere bu görevin kendi evinden biri tarafından tamamlanması gerektiğine dair bir vahiy ile geldiğinde peygamber onu geri çağırdı. Ebu Bekir'in yerine Allah'ın emriyle Hazreti Ali'nin getirilmesinde ilahi bir hikmet vardır. Tevbe suresinin vahyedilmesi ve duyurulması hikayesi şunu kanıtlamaktadır. Ali bin Ebu Talip Allah'ın kutlu elçisi Hz. Muhammed Mustafa'nın ailesinin bir üyesidir. Allah'ın elçisi Hz. Muhammed'in görevleri yokluğunda sadece Ali Aleyhisselam tarafından yerine getirilebilir, başka hiç kimse tarafından yerine getirilemez. Allah'ın elçisi Hz. Muhammed'in bir temsilcisi veya halefi Müslüman ümmet tarafından değil, yalnızca Allah'ın kendisi veya elçisi tarafından seçilebilir. Hz. Ali Allah'ın elçisini temsil etmek için en nitelikli kişidir ve ondan daha nitelikli kimse yoktur. İslam Devleti Başkanı'nın en önemli işlevi Allah'ın emirlerini hem bu dünyada duyurmaktadır. Ebu Bekir Mekke'de hazır bulunmasına rağmen Allah'ın emirlerini ilan etmesine izin verilmedi. Ali bin Ebu Talip onları ilan etti.
Bunlar yıldızlar arasında parlak bir ay gibi parlayan İmam Ali'nin üstünlüğünü göstermek için bu gece sadece iki nokta. İnşallah önümüzdeki gecelerde bu noktayı daha da kanıtlayan daha fazla olayı ele alacağız.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
On the eve of the 19th of the month of Ramazan, Imam went to the house of his daughter Umm al-Kulthum. She offered him two pieces of barley bread, a bowl of yogurt, and some salt. When he saw the food, he said, in following in the footsteps of Rasulullah, I have never had more than one type of food on my spread. O daughter, please remove one of the two things from the spread. Umm Kulthum, she took away the bowl of yogurt. The Imam, he ate a few morsels of the bread with salt. This is Amir al-Mu'mineen. After the meal, he kept looking up at the stars, back and forth. He said, by Allah, I'm not lying. This is the night about which a promise has been made to me by Rasulullah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. When Umm Kulthum saw him doing this, she was so worried. She said, why are you so worried today? He said, I have the hereafter in front of me. I'm going to the presence of Allah. Tears welled in the eyes of Umm Kulthum. Baba, today you shouldn't go to the masjid. Ask someone else to lead the salat. Imam said, there's no escape from the fate that's fixed by Allah. The night was in its last stages when the mu'adhin came and called, Allahu Akbar, Allahu Akbar. The Imam got up and walked towards the masjid. When he came to the courtyard of the house, the geese started swaying and shouting, moving their wings back and forth. Someone wanted to move them aside, but the Imam said, leave them alone. Soon the sounds of crying and wailing will appear. Umm Kulthum was confused. She said, Baba, what sort of things are you saying tonight? He said, I'm speaking the truth. My daughter, these birds can't speak. Take care of feeding them after me. Even in the last moments, he's thinking of helping others. Not even humans, he's thinking of helping the animals even. Umm Kulthum bid farewell to her father with tears in her eyes. Imam Hassan wanted to go to the masjid with the Imam, but he asked him not to. When Ali ibn Abi Talib reached the masjid, it was dark. He offered a few rakat in the darkness. After reciting the dua, the dawn was approaching. He went around and called the believers to salat. Hayya ala salah, hayya ala salah. This was the last time his voice was heard in Masjid al-Kufa. Then he went around calling the people, As-salah, As-salah, waking them up for salat.
Among these people was Ibn Muljam. The Imam found him sleeping face down. He said, "This is the way that Shaitan sleeps." He asked him to sleep differently from now on, either on your left side or on your right side or on your back. Look at how Amir al-Mu'mineen cares even to advise his enemy who he knew was going to kill him in a few moments. He said to Ibn Muljam, "Get up and pray. I know what purpose you've come here. I know what you have hidden under your cloak." The Imam starts to make Salat al-Fajr while he is in sujood. Subhana Rabbi al-A'la wa bihamdih. The cursed Ibn Muljam struck the Imam on his head with a poisoned sword. Ya Allah. The Imam cries out, Fustu wa Rabb al-Kaaba. By the Lord of the Kaaba, I am successful. This calamity caused the doors of Masjid al-Kufa to shake. The heavens and the earth began to tremble. O people, Amir al-Mu'mineen has been struck. The pillar of Islam has been struck. Tahaddamat wallahi arkan al-Huda. Imam Ali fell onto his face. The blood started to flow from his head. The same blessed forehead that Rasulullah used to kiss is now covered in blood. Imam Hassan and Imam Hussein ran towards the masjid. They heard people crying and shouting, Amir al-Mu'mineen has been struck. Kulthum and Zainab were crying, Wa Abata, Wa Aliyah, Wa Muhammada, Wa Sayyida. The sons of Rasulullah, they went forward and they saw that the mihrab of the masjid was covered with blood. The Imam was turning restlessly on the floor in his own blood. Ya Amir al-Mu'mineen. He was picking up the dust from the floor, putting it on his head, reciting the verses from the Quran. We have created you from the dust, and you shall return to the dust. Then you will be brought out from it again. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Salavat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ramazan ayının 19'unun arefesinde İmam kızı Ümmü Gülsüm'ün evine gitti. Ona iki parça arpa ekmeği, bir kase yoğurt, biraz tuz ikram etti. Yiyecekleri görünce şöyle dedi Hazreti Ali: Resulullah'ın izinden giderken hiçbir zaman sofrasında birden fazla çeşit yemek olmadı. Ey kızım, lütfen şu iki şeyden birinin yemekten sofradan kaldır.
Ümmü Gülsüm yoğurt kasesini aldı ve İmam tuzlu ekmekten tuz ve ekmekten birkaç lokma yedi. Yemekten sonra başını kaldırıp sürekli yıldızlara baktı ve şöyle söyledi. Allah'a yemin olsun ki yalan söylemiyorum. Bu gece Resulullah'ın bana söz verdiği gecedir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ümmü Gülsüm onu böyle yaparken bugün neden bu kadar endişelisin diye sordu babasına. O da önümde ahiret var. Ben Allah'ın huzuruna gidiyorum. Ümmü Gülsüm'ün gözlerinden yaşlar boşandı. Ve baba bugün camiye gitmemelisin. Başka birinden namaz kıldırmasını iste. İmam Aleyhisselam Allah'ın takdir ettiği kaderden kaçış yoktur dedi. Müezzin gelip ezan okuduğunda gece son demlerini yaşıyordu. Müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber. İmam camiye doğru hareket etmek için ayağa kalktı. Evin avlusuna geldiğinde kazlar bağırmaya ve kanatlarını ileri geriye sallamaya başladılar. Birisi onları kenara çekmek istedi ama imam onları rahat bırakın dedi. Yakında ağlama ve feryat sesleri başlayacaktır dedi. Ümmü Gülsüm'ün kafası karıştı ve baba bugün ne tür şeyler söylüyorsun? O da ben doğruyu söylüyorum dedi. Sonra ona kızım bu kuşlar konuşamaz. Onları beslemeye dikkat et. Son anlarında bile başkalarına ve hatta hayvanlara yardım etmeyi düşünüyordu. Ümmü Gülsüm'ün gözyaşları içinde babasına veda etti. İmam Hasan imamla birlikte camiye gitmek istedi. Ama imam ondan gelmemesini istedi. Mescide vardığında hava kararmıştı. Karanlıkta birkaç rekat namaz kıldı. Duayı okuduktan sonra şafak yaklaşıyordu. Sonra gitti ve müminleri namaza çağırdı. Hayya alel-salah, hayya alel-salah. Bu Kufe'de insanları namaza çağıran sesin son kez duyulmuştu. Sonra insanları namaza çağırmak için dolaştı. Es-salah, es-salah. İnsanları namaz için uyandırdı. Bu insanların arasında İbn-i Mülcem de vardı. İmam onu yüzü koyun uyurken buldu ve şeytanın bu şekilde uyuduğunu söyledi. Ona bundan sonra ya sol tarafına ya sağ tarafına ya da sırt üstü uyumasına tavsiye etti. Emir el-Müminin kendisine kısa süre içinde öldüreceğini bildiği düşmanına bile nasihat edecek kadar nasıl önemsediğine bakın.
İbn-i Mülcem şöyle söyledi. Kalk ve namaz kıl. Buraya hangi amaçla geldiğini ve pelerininin altında ne sakladığını biliyorum. İmam sabah namazını kıldırmaya başlar ve bu sırada sücud, secde halindeyken Subhane Rabbiyal ala ve bihamdih lanetli İbn-i Mülcem zehirli bir kılıçla imamın kafasına vurur. İmam haykırır. Fustu ve Rabbi Kabe. Kabe'nin Rabbine andolsun ki ben başarılıyım. Ben kurtuldum. Bu felaket Mescid-i Kufe'nin kapılarının sallanmasına neden oldu ve gökler ve yer sarsılmaya başladı. Ey insanlar! Müminlerin efendisi vuruldu. İslam'ın direği vuruldu. İmam Ali yüzüstü düştü ve başından kanlar akmaya başladı. Resulullah'ın öptüğü o mübarek alın şimdi kanlar içindeydi. İmam Hasan, İmam Hüseyin panik içinde camiye doğru koşuyorlar. İnsanlar ağlıyorlardı ve Emir el Müminin vuruldu diye bağırıyorlardı. Ümmü Gülsüm ve Zeynep ağlıyorlar. Peygamberin oğulları ilerlediler ve caminin mihrabının kanla kaplı olduğunu ve imamın kan ve toz içinde yerde huzursuzca düştüğünü gördüler. Yerdeki tozları topluyorlar. Yaralı başına koyuyor ve bir yandan da şu ayeti okuyordu. Biz sizi topraktan yarattık ve yine toprağa döneceksiniz. Sonra da yine ondan çıkarılacaksınız. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
İnşallah kalkalım. Allahümme salli. Emirim Haydar yaralandı. Emirim Haydar yaralandı. Mübarek başı paralandı. Ya Ali canem, ya Ali canem, ya Ali canem.
Ya Ali canem, ya
Ali canem, ya Ali canem. Eder feryat, eder feryat tüm sema bu gece. Eder feryat tüm sema bu gece. Murteza bu gece kana batmıştı.
Hüseyin sesler vay baba bu gece. Hüseyin sesler vay baba bu gece. Murteza bu gece kana batmıştı. Ali'nin başında var yara. Ali'nin başında var yara. Perişan Zeynep giymişti kara. Ya Ali canem, ya Ali canem, Emirim Haydar yaralandı. Emirim Haydar yaralandı. Mübarek başı paralandı. Ya Ali canem, ya Ali canem. Birlikte ya
Ali canım, ya Ali canım, Ali canım, ya Ali canım.
Bir kez daha. Ya Yaralandı Mescidi Kufe'de. Yaralandı Mescidi Kufe'de. Mescidi Kufe kana boyandı. Ali hasretle Hüseyin'e bakar. Ali hasretle Hüseyin'e bakar. Bu ne hicrandı nedir çare? Bu ne hicrandır nedir çare? Ali'nin başında var yara. Ya Ali canem, ya Ali canem. Emirim Haydar yaralandı. Emirim Haydar yaralandı. Mübarek başı paralandı. Mübarek başı paralandı. Ya Ali canem, ya Ali canem, ya Ali.
Ali canım, Ali canım.
Son kez hep birlikte. Ya Ali canem, ya Ali canem. Muhammed, Muhammed ve Ali Muhammed salavat.
Allahümme salli ala Muhammed.